Evet arkadaşlar. Geçti. Arkadaşlar biz buraya geldik ama yine pek emin değiliz.
Geldik mi gelmedik mi diye değil mi? <laughs> Ama burada kalmıştık bak geçen hafta.
<laughs>
Evet. Yine kalacağız.
Evet, yine kalacağız.
Bak zaten başkası da kalmış, ağaç maaş getirilmiş. Yok şimdi kalmaz. Yer kendini çekmiş ama aşağıda daha kötü bir yer var.
Baba bir test yapsak mı yine de? Arkadaşlar bir kere biz burada kalmıştık.
Evet.
Hatta bir kere bile değil, dün kalmıştık.
Yine utanmadık geri gittik.
Şurayı kapatmışlar.
Arkadaşlar biz buradan çıkmadık ya. Gizli bir çıkış varmış, oradan çıktık.
Bak şurayı açsalardı oradan rahat girebilirdik ha.
Evet.
Oranın şey ama burayı kapatmışlar ya arkadaş.
Yürüyerek gideriz.
Adamın yoncasına girmişler, yolu yapmışlar ya. Adamın yoncasına yazık, günahtır. Adam burayı hiç düşünmemiş ya. Orayı askeriye kapatmış ya da belediye kapatmış.
Belediye artık şey oldu. Halleri kapatır oldu. Ne yapsın belediyede insanlar her şey alkol bırakıyor. Arkadaşlar böyle
Evet.
O kovada ne var?
şeyler hep oluyor.
Tamam onları toplar mısın? Belki dökülen bir şey vardır ha.
Burası mı dedin kötü yer?
Nere?
Bu geçtiğimiz yer.
Yok daha ileride.
Sen oraya kadar yürüdün mü o gün?
Tabii tabii orada. Ta aşağı kadar yürüdüm.
Ay.
Şu aşağı inerken bile sağa dönerken var ya, onlar ikisi kötü.
Ama baba şu an video çekiyorum.
Ama arabalar bayağı bir gelip gitmiş, baksana yolu bayağı düzlemişler.
Arkadaşlar hep böyle şeyler oluyor.
Oradan bak sola dönüşte çok kötüydü. Ha, buralar bak düzeltmişler. Buralar var ya. Bir de şu ileride ben şuraya kadar geldim.
Ve bu tabelada ne diyor?
Ama göle girmek tehlikelidir diyor.
Hı.
Göle diyor girmeyeceksiniz. A burası çok kötüydü. O günü var ya ben buraya kadar geldim.
Evet.
Ama şu anda çok güzel.
Sırtım ağrıdı.
Evet. Yok bitti.
Anne ödümüm koptu.
En kötü yer burası.
Abi.
Bizim araba yolu batırıyor ha.
Bir teker izi daha yaptık orada. <laughs> Yeri çökertti. Yüksek yerden geçtik ya, orayı çökertti. Evet, bir kişi tek var. Yo, 1, 2, 3, 4, 5. Bir sürü kişi var ama evet.
Ne kadar çekilmiş göl ya.
Çok çekilmiş.
Bak bunlar da buraya soba kurmuş. Oh ne güzel.
Biz nereye gidelim? Ha?
Şurası iyi ya.
Şeyde tabelanın orada duralım değil mi? Oltamızı atalım aşağı.
Şu köşe iyi işte, o sazlığın olduğu yer değil mi?
Ha, aşağı mı inelim?
Ha aşağı.
Tamam.
Çok inmeyelim aşağı. Şu köşe de iyiymiş, motosikletin olduğu yer ama.
Orada motosikletçiler var. Şurada ne var? Kim var? Kim yok? Ama bence o köşeye gidip kapatalım.
Hı hı.
Şöyle sazla git biraz.
Sinan akşam burada kalabiliriz değil mi? Tehlikeli olmaz.
Yok ya, tehlikeli olmaz. Akşam kalabiliriz.
Aa daha ilerisinde yol var.
Tabii daha ileriye gidebiliyorsun.
Yok baba, biz daha ileriye gitmeyelim, çimenlik iyi.
Hayır bir az daha bir git bakayım ne varmış ileride.
Ha? O bizim gittiğimiz yer var ya.
Ama baba daha fazla gitme, çimenliğin içinde yılan vardır.
Hangisi?
Gece arabanın içine girmesin.
Ha bizim yürüdüğümüz yer.
Yürüdüğümüz yer.
E burası daha iyiymiş.
Ha evet, burası daha iyi.
Daha iyi değil mi burası?
Evet burası daha iyi.
Burası ha.
Hem çok sessiz burası.
Daha iyi canım burası.
Evet.
Çok kalabalık olur ama buraya yarın. Gündüz var ya.
Yok.
Şurası falan çok güzel durur.
Suyun içine girmedi.
Orada kocaman bir taş var. Görüyorsun değil mi taşı?
Batıyoruz.
Batıyor muyuz?
Daha ileri gideyim mi?
Tabii git bakayım. Belki daha güzel taşlıklı hoş bir alan vardır.
O zaten taşlıkta bizim daha önce gittiğimiz yer var ya, oraya gidiyor yol.
Anne benim botumu getirdin değil mi? Kar botu değil.
Yok annem. Sinan suyun içinde bir şey, balık mı o büyük?
Nerede?
Balık herhalde değil mi? Vatos gibi bir şeye bak hemen. Gördün mü?
Falan bilmiyorum nedir ya. Burada yayın balıklar falan var. Çok var da büyük balıklar var ama o nedir bilmiyorum.
Evet orada bir şey var.
Bilmiyorum valla. Abi biz geçen hafta buraya kadar geldik ha.
Şurası da çok güzel. Buraya kadar geldik mi?
Geçen hafta.
Çok kötü oldu artık daha burası.
Herhalde balık sürüsü.
Ha, döneyim geri.
Ha, çok kötü oldu artık.
Yok ama burası çok güzel anne.
Çok taşlık annem ya. O biraz az bir ilerisi güzeldi.
Ha. İstersen şeye de gidebiliriz.
Ne?
Baba şurada bir tane çubuk var ya, oraya git.
Motosikletlerin durduğu yer var ya. Oh, battık.
Hı?
Baba şurada bir tane dik durmuş bir tane çubuk var ya, oraya git.
Ha?
Orada iki tane çubuk durmuş ya. Oraya git.
Dur anneciğim, bir buradan çıkalım.
Sessiz olun bakın.